Selam dostlar, ilk videoma hoş geldiniz. Bugün Instagram'da sizin verdiğiniz challenge'ları yapmaya çalışacağım. Gördüğünüz üzere kadro Özgür Suriye Ordusu gibi mükemmel oyuncular kaynıyor. Hemen hemen hepsinin hepsinin yaşı küçük. Özellik olarak da şöyle göstereyim. Hemen hemen hepsi çöp. Ve geçelim bakalım maç nasıl olacak. Evet arkadaşlar, tekrardan geldik. Kadroyu şöyle göstereyim. Şu an dördüncü klasmandayım. Ben genelde klasman kasmıyorum. Öyle editlik için öyle rastgele giriyorum, bazen bilerek çıkıyorum maçlardan. Klasman kasmak benim için yani boş bir uğraş gibi geliyor artık. Zaten çıktığınız zaman da bir ödül vermiyor. Öyle boş boş kasıyorsunuz. Ha birinci klasmandasınız, ha altıncı klasmandasınız. Pek bir farkı yok. Ve maça geçelim. Ve rakibimiz geldi. Manchester United yazıyor.
Manchester United, Bursaspor. Sercan mı, Rooney mi? Volkan mı, Nani mi?
Beklediğimden daha iyi form durumu olarak geldiler. İlginç. Rakip de böyle hocam. Kadrosu gayet iyi. Gayet mükemmel. Kendinden emin. Aldığını kesinlikle uzaktan vurur. Yani ben olsam mesela böyle bir kadro denk gelse bana, ben de aldığımı uzaktan vururdum. Evet, Konami'nin eşleştirdiği maksimum kadro. Bursaspor mu Manchester United mı?
Manchester United, Bursaspor.
Ve başlıyoruz hocam. Özgür Suriye Ordusu kadrosuyla Gvardiol, Gvardiol'da Tchouaméni. Hadi oğlum, başarırız biz. Hadi oğlum. Oyuncular mükemmel pas veriyor bu arada. Hocam, hocam. Çok yavaşlar. Çok yavaşlar. Bekle. Rakip bir tık kötü oynuyor diyebiliriz de bizim oyuncularımız aşırı yavaş. Hernandez, Rafael Leao. Leao hocam kaçırılmaz. O adam kaçırılmaz. Çok iyi. Alacağız bu maç, alacağız. Sterling, Erling Haaland uzaktan vuruyor dediğim gibi. Ama kalecimize benim güvenim tam. Boyu uzun. Bakalım neler yapacağız. Ya burada beni etkileyecek tek şey pas ve hız büyük ihtimal. Ara pas da kötü attı. Trippier, Erata diye bir arkadaşımız. Esedov. Esedov alamadı. Gvardiol mükemmel bir pas. Trippier. Sterling geliyordu. Olmadı. Evet, fiziksel olarak da bir fark görüyorsunuzdur oyunda.
Thiago Hernandez geliyorlar. Abi o şu şikenizden geçirmeyin ama ya. Ayak koydu, güzel. Başlayalım artık hocam. Hocam çok hız-, hızlı değilsiniz. Hiç hızlı değilsiniz ya. Geçemedik. Olsun. Leao geldi. Hocam bir orta kafa deneyek. Geçecek mi? D G A. D G A beklediğimiz gibi. D G A'dan dikti. Hocam kafa toplarına dikkat. Kafa toplarını alamadık. Mbappe. Ya büyük bir fark atacak burada. Yapacak hiçbir şeyim yok ya. Yedik. Bir de gol sevinci mi gelecek? Oo. Gol sevinci çekmedi arkadaş. Yani, yani kadromuz o kadar basit. Adamı bir de bastırıyoruz ileride. Gvardiol, Trippier, Tchouaméni, Haaland, Mbappe'ye güzel kesti. Adını bilmediğim şahıs. Wi-Fi şifreli arkadaşlarla oynuyoruz. Mübarekler o kadar iyi koşuyor ki. Gvardiol, Trippier. Hocam kaptık artık. Orada o hata yapılmazdı. Hata benimdi. Oyuncuların değil. Haaland. Kylian Mbappe yerden. Yerden normal. Döneceğiz ama döneceğiz. Hocam koşamıyorlar bizimkiler ya. Çok yavaşlar. Aşırı yavaşlar. Oo bak. Çok güzel kaçırdık. Esenov. Esenov. Oğlum sizin şutunuz yok mu lan?
Elinize vereyim o zaman. O yok bu yok.
O nasıl iki saat bekledin? Onu nasıl kaçırmayı başardın?
Sen şimdi neredeyim? Çılgın gecelerdeyim.
Hocam! <laughs> Delirmemek elde değil. İkinci yarıya geçtik. Rodri. Rodri, Mbappe, Sterling. Sterling kaçırılmaz. Sterling sıkıntı derken hocam güzel geliyoruz derken Costa Curta, Hoasman, Mazaglin, işte Wi-Fi şifreli insanlar. Oo hocam bu çalım ne? Bu çalım golle sonuçlanmalı. Esedov at artık şunu. Esedov.
Ama hala yeniliyoruz. Çevireceğime ben inanıyorum. Rakip bir tık kötü oynuyor. Asıl az kadromla oynasaydım farklı şeyler yapabilirdik tabii de. Bu kadroyla bu kadar anca. Orta kafa geçmez. Geçmez hocam. Değişikliğe gidelim. Değişikliğe gidelim.
Değişikliğe gidelim kesinlikle. Forvetimizi değiştirelim. Sahte koşu sokmayacağım ama. Dost sosa da sokmayı yok. Göbeğe bir takviye yapalım. Bir tane daha göbek alalım hadi. Bir tane doksan orta alsak. Hocam yok, doksan orta saha ben ya. Bir tane doksan orta saha var. Yapacak bir şey yok. Değiştirelim, değiştir, değiştir. Hayır, bir şey, eksik yok, yok.
Valbak uzunmuş bu arada. Hocam korner korkuyorduk. Hala korner. Çok iyi. Yıldız çiçeğe verdi. Türk oyuncularıyla hocam mükemmel bir kontratak. Ama bizim oyuncumuz tabii çok yavaş olduğu için Özgür Suriye ordusuyla bu kadar oluyor. Buğurcu. Buğurcu. Güzel geçiyor rakiplerini Buğurcu. Tchouaméni. Güzel ayak. De Gea çıkartmaya çalışıyor. Çıkartamıyorlar. Hocam nereye geldin ya? Hocam Mbappe kaçmaz. Mbappe kaçmaz. Mbappe'yi kaçırmamamız lazım. Mükemmel müdahale. Hızlı çıkabilirsek güzel olur. Hızlı çıkabilirsek Yıldız bir de benimle aynı soyadı taşıyorsun. Allah belanı vermesin. Verlaine güzel kurtardı. Dikelim topu. Yani Rodri'den kafa almam biraz zordu. Olur o kadar. Mbappe. Oo, kaleci. Valbak uzunsun. Çok güzel. Gvardiol. Sterling. Sterling verdi. Kaçtı. Haaland'a vurdurmayalım. Verlaine güzel. Hocam ayaklarında bir top tutsalar mükemmel müthiş şeyler yapacağız da bir türlü ayaklarından top tutamıyorlar ki. Rodri, Hernandez, Leao, Sterling vurdurmadık. Vurdurmadık ama hatamızı da yaptık. Erling Haaland. Yapacak bir şey yok. Ee, Tchouaméni. Bu adamı yenmemiz lazımdı ya. Çünkü bu biraz daha şey oynuyordu bu arkadaş. Biraz daha kolay oynuyordu. Buğurcu verdi. Hocam ne yapıyorsun be ya?
Abi ne yapıyorsun ya? Aynı ve Ergun sen ne yapıyorsun?
Andre Rassenli bir şey, şey diyor. Faul hocam, faul. O kadar değil, faul.
İlk maçtan yenilmemiz normal. Oyunculara hiç alışkın değilim. Bunu ikinci maçta telafi ederiz. Rodri. Güzel attı. Mbappe'ye bir türlü geçit vermiyoruz. Şu pasları da bir güzel atsak çoğu şey değişecek de Eto mu? Adam Eto oynatıyor be. Geldi. Kevin De Bruyne. Valvalk. Verlaine, şöyle bir dik bakalım uzağa doğru da. İndirin onu da. Yaparsınız. Hocam hız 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 yok, sıfır. Koşma sıfır.
elli dört yanlış, elli beş yanlış, elli altı yanlış.
Güzel oynadık. İstatistiksel olarak ezildik. E, bu takımla bir zahmet. Ne pas, ne pas atabiliyorlar ne top tutabiliyorlar.
Yok. Elimizde yok. Elinize vereyim o zaman. O yok, bu yok.
Ve yeni rakibimiz geldi. Bakalım bu sefer nasıl oynayacağız. Bu sefer bir sonuç olmak, sonuç almak istiyorum. Ve Özgür Suriye Ordusu kadromuz bu şekilde. Yedeklerden birkaç oyuncu alalım ya. Alalım alalım. He, çok hemen yoruluyorlar. Pas yapamıyorlar zaten. Pas sıfır. Hız zaten konuşmak gerek yok. Oo, rakibin kadrosunda hepsi hemen hemen çok hızlı. Defansif olarak da bayağı iyiler. Uzun topla kontra oynuyor bir de. Yani uzun topla kontra oynayan adam iyi oynar abi. Uzun topla kontra her yiğidin harcı değil. Başlayalım hadi. From Zero yazıyor. Bakalım. Yani bu diğerinden bir tık daha iyi oynuyor gibi düşünüyorum. Bunu yenmemiz biraz daha zor olacak gibi hissediyorum. Öyle düşünüyorum. Ama her şey sahada belli olur. Erata, Valbak. Güzel yetişti Valbak. Pasımız geçmiyor her zamanki gibi. Mbappe ile mükemmel aradan Messi dokundu. Griezmann. Hocam öyle bir şey yok derken Valbak ayak koydu. Erata, Erata pası verdi. İsmini okuyamadım bir arkadaş. Andersen çalım denedik. <laughs> Oğlum bunlar yere düşünce kalkamıyor lan. Ver hocam ara pası. Vini geldi aldı. Neymar. Rodri geçmedi. Erata verdi. Kaçtı Erata. Şut çek en azından. Wan-Bissaka gelip dikti.
Ya bu challenge'a başlarken ben karşılık bile veremeyeceğimi düşünüyordum ama atağa çıkıyoruz. Klasman düşük olduğu için düşük rakipler geliyor aslında. Ondan olabilir yani. Klasman üçte ikide böyle kadroyla tabii ki de atağa çıkamazdık herhalde.
Bak bir küfür ederim sana var ya. Nefes alamazsın ha.
Hocam Neymar öyle bir şey yapamaz. Tiki takalarla gelelim. Tiki taka yaparsam korkun benden.
Korktum bir anda, acayip korktum. Acayip korktum.
Hocam Wan-Bissaka bir türlü geçit vermiyor ki. İyi, bu sefer ayak koyabiliyorlar. Rakibimizin açılmasını bekliyoruz. Offside. Kalede de Schmeichel var. Bayağı zorlanacağız bu maç. Yenilmemek lazım. Derken güzel çıktık. Erata, Esedov, Neymar geldi defansına desteğe. Yardıma geldi Rodri, Camavinga, Neymar verdi. Kaçma çabaları. Öyle bir kaçış yok arkadaş. Vini, Vini'den kurtarmak lazım. Rodri baskımız sonuç verdi. Erata, mükemmel, Esedo, neyse işte.
Beni senden
Bir şut Schmeichel. Schmeichel. Neymar hızlı çıkma çabaları rakipte. Neymar'a verdi. Neymar, Mbappe. Hocam şut şansı tanımıyoruz derken Vini. Vini boşta kaldı. Can güzel. Güzel kurtardık. Andersen vuramıyor Rodri karşısında. Griezmann pasını verdi Neymar'a, geçirtmiyoruz. Erata, Esenov, Govoş mükemmel bir kontra atak derken kesti onu. Ara pas vermememiz lazım. Ara pas verince kesin kaybediyoruz. Vini. Vini. Neymar. Olmadı. Güzel defans. Defansımız güzel. Rodri kesiyor sürekli. Messi. Plase vurursa sıkıntı yaşar mıyız? Hocam izin vermiyoruz. Defansta taş gibiyiz. Ataklarımızı da sonucu getirirsek bu maçı alırız diye düşünüyorum. Güzel defans yaptık. Ama rakip biraz daha böyle çalım oynuyor. Bizim oyuncularımızı bildiği için. Kornerde vermedik. Wan-Bissaka alamadı. Ve line faul. Messi mi faul yaptı? Sarı kart. Ver hocam sarı kartı.
Verdi mi kart? Kart vermedi. Messi olunca kart vermiyor.
Ama korkma küfreden o tamam tamam. Aynen her gece falan filan.
Maç bitti. İkinci yarı nasıl olacak çok merak ediyorum gerçekten. Ya ölümüne top kestik. Sanki vatan savunuyoruz. Ve ikinci yarıya geldik. Neymar, Rodri. Hocam Esenov güzel kesti. Esenov nereye gidiyorsun kardeşim? Griezmann, Messi, Hosman, bir şeyli bir şey. Verlainer, dik kardeşim. Mükemmel pas. Oo, Rodri, Rodri'ye hem de Rodri'ye. Güzel bir ara pas.
Sabri vuracak. Öyle de yaptı ama kötü vurdu.
Sabri Sarıoğlu. Esenov'un adı artık Sabri Sarıoğlu. Geçen maçta da geçen maçta da böyle yaptı bu adam ya. Abi yapma şöyle şeyler. Can. Dikli bekimiz. Esenov. Mazaglia. Hosamen. Bu Arap büyük ihtimal. Hosamen geçer miyiz? Mücadelen sağ olsun. O tacı da almış bu arada reis. Hosamen dikti. Erata olmadı. Olmadı. E, fena oynamıyoruz. Güzel oynadık. Rakip de biraz çalım üzere oynadığı için biraz zorlandılar. Ama şimdi kafasına dank etmiştir karşısındakini, kim olduğunu anlamıştır biraz daha.
Öyle düşünüyorum. Bu adamın türü ne yıldızın türü? Boşluk kollayan, oynatılır ofansif orta sahada, temiz oyuncu. Seni de alacağım.
Esenov. Cristiano Ronaldo'yu vurdurmamamız lazım. Vinicius Junior. Junior. Hocam. Hocam. Ronaldo. Yapacak bir, bir şeyimiz yok. Kaleci elinden geleni yaptı. Hocam hiç sonuç alamıyoruz. Sonucu neden alamıyoruz? Oyuncular hiç koşmuyor çünkü. İleri hattımız aşırı kötü. Defans gene idare ediyoruz gördüğümüz gibi. Defansta biraz daha iyiyiz de atak yönünden aşırı kötüyüz. Hosame mesela aldı, direkt atağa çıkalım abi. Yok yok yok. Öyle bir atak yok dedi rakip. Bak abi ileride mesela hiçbir oyuncumuz istediğim gibi top alamıyor. Defansa nazar derdik. Yıldız.
Pas ver, pas ver. Aldık topu. Aa! Aa! Yıldız. Buğucu. Esenov nereye gidiyorsun kardeşim? Rakipten kaç T L aldın? Söyle de ona göre seni çıkartalım. Ve hatta bilmiyorum artık ne yapacaksak. Hocam offside. Ata alacağım. Ya hep ya hiç. Ya hep ya hiç. Zaten güzel oynadık. Bu saatten sonra fark yemek benim için pek de bir önemi yok. Görüyorsun zaten atak, atak yönünden hiçbir oyuncum iyi değil. Defans yönünden gene idare ediyorlardı ama ya atak yönünden hiçbir şekilde hiçbir şey yapamıyorlar. Kötü bir... Ee, bu benim hatamdı. Bir de kalede Schmeichel var. Mesela boş bile kalsan ne, yani ne kadar boş kalacaksın? Güzel, güzel mücadele. Buğucu. Çıkar artık kardeşim ayağından. Valbak. Valbak. Önümüzü mükemmel kestiler. Valbak. Sen de vur. Buğucu. Buğucu o kadar olur anca zaten. elli reytingli adamdan ne bekliyoruz? Cristiano Ronaldo. Hosman. Dikelim artık. Yapacak bir şey yok. Çiçekçi. Oğlum yalandan sıçrar insan bari ya. İnsan yalandan sıçrar bari. Ne bileyim. Göstermelik yani yalancıktan şöyle bir sıçrama yapar. En azından çalımlarına izin vermedik hocam. Şöyle gidelim buradan. Bir orta kafa gol getirir mi? Geçemiyoruz ki abi. İmkanı yok. Geçemiyoruz. Elimizden geleni yaptık. Bu kadar oldu. Yani yapacak başka bir şey yok. Başka aklınızda bulunan seriler varsa yorumlar kısmına bekliyorum. Kanalıma abone olup bildirimleri de açmayı unutmayın. İyi seyirler.